Merhaba sevimli ikizler.
Arkadaşlar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Ne yapıyorsunuz anneciğim?
İyi, ekmeğe çıktık, Ağrı'ya gidiyoruz.
Aa, ikizler arabalarına binmişler.
Çocuklarımız da burada.
Çocuk bebek bebeklerini yüklemişler. Valizlerini <laughs> hazırlamışlar. Biz çünkü bir yere giderken valiz hazırlıyoruz.
Evet, çok...
Böyle bir sürü eşyamız oluyor.
Evet, oyuncaklar alıyoruz da.
Evet. İkizler şimdi gidiyorlarmış.
Biz Ağrı'ya gidiyoruz ama oraya biz şimdi uçağa bineceğiz.
Hı hı. Arabanızı ne yapacaksınız?
Arabamızı bırakacağız.
Arabamızı oraya koyacağız.
Dönüşte alacağız.
Ha, arabayı bırakacaksınız hava, havaalanına. Oradan uçakla gideceksiniz.
Ben de önce onları bırakıp işe gittim.
Evet, dönüşte.
Öyle mi?
Evet, düzü Ağrı'da, düzü Ağrı'da işi yok. Amcası da zaten işe gidemiyor. Masal var.
Öyle mi?
Hadi gidelim.
Tamam. Hadi.
Akşamları polis, polis olduğu için çıkıyor.
Tamam o zaman hayırlı yolculuklar sevimli ikizler. Hadi bakalım.
Nerede? Neler? Ama sen bekle anneciğim. Arabada çok eşya var.
Vallahi bu kadar çok eşya koymuşsunuz ki.
Ya ne yapalım Ağrı'da yani bir on gün, dört gün, beş gün, altı gün falan kalacağız.
<laughs> Kaç gün oldu belli değil diyorsun.
Yani bir, kaç gün kalacaktık? Bir.
Oho, bayağı kalıyorsunuz. E, Ömer Okan gidiyor musun sen?
Ben gideyim. Şimdi biz de şimdi biz de uçağa binelim bari.
Ha, Ömer Okan sizi bıraktı gidiyor o zaman. Hadi hoşça kal anne.
Kemerinizi bağlamayı unutmayın.
Emni- emniyet kemerimizi bağlamayı unutmuyoruz.
Geldik. Biz burada inelim uçağa. Ay.
Ömer Okan çok güzel araba kullanıyorsun anneciğim.
Ben şunları bir... Ben de işte uçağa bineyim.
Hadi o zaman siz oynayın anneciğim. Hoşça kalın sevimli ikizler.
Hoşçakalın.
Hoşça kal Buğlemciğim.
Çok like ve abone olmayı unutmayın.
Oley! Bay bay.
Bye bye.